Merhaba hayvan dedektifi. Bugün size dünyanın en güçlü yırtıcılarından birini tanıtacağım: kutup ayısı. Bu dev ayılar 2-5 metreye kadar uzayabilir ve 700 kiloya ulaşabilir. Ama sadece büyük değil, aynı zamanda çok hızlılar. Saatte 40 kilometre hızla koşabiliyorlar. Avlarını genelde buzun üstünde bekleyerek yakalıyorlar. En sevdikleri yemek, tabii ki foklar. Su altında uzun süre kalabilirler ve inanılmaz sabırlıdırlar. Ama ne yazık ki kutup ayılarının yaşamı tehlikede. Küresel ısınma yüzünden buzlar eriyor ve av bulmak zorlaşıyor. Daha fazla hayvan videosu için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Kutup ayıları avlarını buzun üzerinde sabırla beklerken bu sevimli foklar onların en sevdiği yiyeceklerden biridir. Ancak kutup ayılarının karşılaştığı zorluklar artıyor. Buzulların erimesi yaşam alanlarının daralmasına ve av bulmanın zorlaşmasına neden oluyor. İklim değişikliği kutup ayılarının geleceğini tehdit ediyor ve bu dev hayvanların hayatta kalması için acil önlemler alınması gerekiyor.